Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. A yüz bir'de bu cumartesi haftanın yıldızlarında hangi ürünler mevcut dilerseniz başlayalım. İlk olarak Orkide Omega üç bitkisel sıvı yağ bir virgül yirmi beş litre on yedi doksan beş yerine dokuz doksan beş. Doğuş Karadeniz Tiryaki siyah çay beş yüz gram on bir elli kuruşa düşmüş. Bu arada videomu beğenip ve kanalımıza abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Şekersiz gazlı içecek bir buçuk litre üç kırk kuruşa düşüyor. Çerezya Antep fıstığı yüz elli gram on üç T L. Nimet ve Sam dondurulmuş künefe yüz otuz beş gram iki yirmi beşe düşüyor. Mesform kayısılı bitki çayı yirmili iki doksan beş. Eti mini Topkep çikolata kremalı kek dört elli kuruş. Bolmix vişne ve çilek reçeli bin sekiz yüz gram on yedi kırk beş. Yöremce yaprak kırmızı mercimek iki bin beş yüz gram on dokuz doksan beş. Çokça bezelye sekiz yüz yetmiş beş gram üç kırk beş. Vivi'den kırk beş dakika nane aromalı sakız otuz üç gram dört yirmi beş. Çerezya sarı ve beyaz leblebi iki yüz gram üç elli kuruşa düşüyor. Doğuş toz şeker ve torku yirmi üç yetmiş beş beş kilogram nar Doğuş. Doktor Oetker pasta kreması çeşitleri yüz seksen gram yüz elli altı gram beş yirmi beş. Piliç döner iki yüz gram dört altmış beş. Ünal tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir altı yüz gram yirmi dört doksan beş. Kafex Gold kahve yüz gram yedi doksan beş. Hun tahin altı yüz gram on bir kırk beş. Bir şah tam kıvamında homojenize yoğurt üç kilogram on iki doksan beş. Kartedor'un klasik çeşitleri dokuz yüz yirmi beş milim on beşe düşüyor. Yine Kartedor'un çikolata çikolata vişne yedi yüz elli milim on altı T L. Algida Kartedor Seleksiyon Toblerone sekiz yüz milim on beş yirmi beş. Algida Kartedor Seleksiyon çeşitleri sekiz yüz elli milim on altı T L.
Snickers Bars bar çikolata seksen gram ikili iki yetmiş beş. Palette göz alıcı renkler saç boyası çeşitleri dokuz doksan, on dört doksandan düşüyor. Inflame L E D ampul dokuz watt altı doksan beş, dokuz watt gücünde. Pril Gold jel bulaşık deterjanı on dört doksan beş. Ariel Oxy toz deterjan beş kilogram otuz dört doksan. Dezenpak el ve cilt dezenfektanı bin milim yirmi dört doksan beş. Kadın parfüm çeşitleri yüz milim on üç doksan beş. Top Klasik gibi çeşitleri. Sofia Yeni Doğan ıslak havlu dokuz doksan beş. Signal diş fırçası on doksan. Duru güzellik sabunu yüz altmış gram iki doksan beş. Famila cep mendili onlu iki elli kuruş. Sofiye çeşitleri on dokuz doksan beş, otuz altı doksan, yetmiş bir seksen. Sofiye bebek bezi çeşitleri, Molfix çocuk bezi çeşitleri yirmi dokuz doksan beş, kırk dokuz doksan, seksen dokuz doksan. Prima bebek bezi çeşitleri iki al bir öde, dört al bir öde seksen dört doksan, kırk yedi doksan, yirmi sekiz. Sleepy çeşitleri yirmi dokuz doksan beş, kırk dokuz doksan, seksen dokuz doksan. Yumurta otuzlu medium boy elli üç altmış iki gram on dört doksan beş. Baş tacı piliç dilimli sucuk dört yüz gram beş doksan beş. Beşler piliç kokteyl sosis iki yüz seksen gram beş kırk beş. Şahin çemeni sıyrılmış dana pastırma yüz gram on üç kırk beş. Pınar aç bitir hindi dilimli salam yetmiş gram iki kırk beş. Milk'ten sürülebilir beyaz taze peynir iki yüz gram üç doksan beş. Lavache Guirit krem peynir dört yüz gram on doksan beş. Pınar krem peynir dört yüz gram dokuz kırk beş. Eti Sosbom çikolata soslu pasta elli gram bir yetmiş beş. Danone muz ve bisküvi aromalı puding iki yüz on gram bir kırk beş. Pınar süt iki yüz milim bir kırk beş.
Tik beşli krema iki yüz milim beş doksan beş. Danette çikolatalı puding üç yüz yetmiş beş gram üç doksan beş. Eti Brownie Mouse çikolata dolgulu kek kırk sekiz gram bir yetmiş beş. Videomun sonuna geldim. Videomu beğenip ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.